Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda basit yargılama usulünün uygulanacağı dava ve işler üzerinde durmuş, devamının bir sonraki videoda ele alınacağını belirtmiştik. 316. maddede basit yargılama usulünün uygulanacağı dava ve işler tek tek sayılmıştır. Birincisinin Sulh Hukuk Mahkemesi'nin görevine giren dava ve işler olduğunu bir önceki videomuzda tespit etmiş, bu dava ve işlerin neler olduğunu tek tek saymıştık. Bu videomuzda ise diğer hangi hallerde basit yargılama usulünün uygulanacağını kısa, özet ve net bir şekilde ortaya koyacağız. Buna göre doğrudan dosya üzerinde karar verme konusunda kanunun mahkemeye yetki tanıdığı hallerde basit yargılama usulü uygulanır. Buna örnek vermek gerekirse hakimin reddi talebine ilişkin olarak HMK 42. maddedeki düzenleme basit yargılama usulüne tabi olarak incelenip karara bağlanacaktır. Basit yargılama usulünün uygulanacağı bir diğer durum ise geçici hukuki koruma talepleri ve bunlara karşı yapılan itirazların incelenmesidir. Nedir bunlar? İhtiyati tedbir, ihtiyati haciz ve delil tespiti gibi geçici hukuki koruma tedbirleri basit yargılama usulüne tabidir. Basit yargılama usulüne tabi bir diğer dava ve iş türü ise her türlü nafaka, velayet ve vesayete ilişkin dava ve işlerdir. Hizmet ilişkisinden doğan davalarda basit yargılama usulüne tabidir. Konkordato ve sermaye şirketlerinin yeniden yapılandırılmasına ilişkin davalarda da basit yargılama usulü uygulanır. Tahkim hükümlerine göre mahkemenin görevine giren dava ve işler de yine basit yargılama usulüne tabi olarak incelenir. Son olarak diğer kanunlarda yer alan ve yazılı yargılama usulü dışındaki yargılama usulünün uygulanacağının belirtildiği dava ve işlerde de basit yargılama usulü uygulanacaktır. Peki basit yargılama usulü nedir? Çok kısa bir şekilde. Burada dava dilekçesi ve cevap layihası vardır arkadaşlar. İkinci cevap ve cevaba cevap safhaları söz konusu değildir. Cevap süresi 2 haftadır. Taraflar dava dilekçesi ve cevap layihasına tüm delillerini eklemek ve başka yerde varsa getirtilecek delilleri varsa bunları da belirtmek durumundadır. Basit yargılama ile ilgili olarak üzerinde durulması gereken bir diğer önemli hususta iddianın genişletilmesi ve değiştirilmesi yasağının davanın açılmasıyla savunmanın genişletilmesi ve değiştirilmesi yasağının da cevap layihasının verilmesiyle başlayacağının bilinmesidir.